Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden, hangi şehirden? E, e, ben, e, ben o e, avukatla konuşacaktım. E, benimle konuşuyorsunuz, Şerif ile görüşüyorsunuz, sosyal e, hizmetler uzmanı. Adım. Avukat değilim ben, Şerif Isı benim adım, sosyal hizmetler uzmanıyım. Ben Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ya, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Uyuttum çalıştım zıgaradan. Ondan sonra uyuttum ve zıgarada çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. 91'de işe girdim ya. Ben bilmiyorum. Ben bir saniye. Beni dinleyin şimdi. De beni de, dinleyin şimdi. Ben Şu anda beni gidiyoruz. dinleyin. Ben, ben, ben miyim burada. Şu anda beni dinleyin. Bir. Yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi siz 1991 yılında işe girdiniz. 1991'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O da sonra 2004. Ben, benim var... sorularıma cevap verin Atıcı Hanım. Bana çıkış verdi 2004'te. Ondan sonra e, 94'te biliyor musun? 94'te bana çıkış verdi. Bir de burada çocuk e, ondan sonra e, oldu. Bir, burada bir çocuk olunca ben emekli olabiliyorum. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. Tamamen. Telefonun sesini ben kapattım. Ha. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Ha. Ondan sonra ben 1994'te bir benim... işe girdim ya 3 tane. Ben beraber. hiç... Ondan sonra 2004'te, ondan sonra bin, orada 4 tane, 3 tane çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yaptım 2 hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi, bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Bundan sonra şimdi ben 78 yaşındayım. Burada Hatice Hanım böyle konuşursanız. İlanı alabiliyor muyum? Lütfen biliyorsundayım. Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam, hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun, bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela. Bir, daha gideyim, mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz doksan 90... bekleyin, kapatın telefonu. Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha tamam. <laughs> 91'de işe başladınız. Ha, 91'de işe başladınız. Evet deyin tamam bitti. Lütfen ama yani. Size hatlar almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Hı. 91'de işe başladınız. Ha, 3 sene çalıştım 94'te. Bi o bir saniye. Da, Nefes da, alın. Çıkış geldi. O da sana fabrikaya kağıt veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hanım. Şu anda beni... Ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Hı, Bit çalıştım, tamam bitti. 94'ten <laughs> Bitt bitti lütfen. 94'ten <laughs> sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra üç tane çalıştım işte bu bir, bir şey gelmedi Çünkü bazen bir renk geliyor Almanya Almanya şeyinden. Ee, benim size tavsiyem. Siz ee, değil, en yakınızda... Siz yaşında işte şimdi öyle sekiz yaşındayım. Ben kapatayım dinliyorum avukat öyle mi? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen. Hı. Çünkü ha. yok. Peki, peki, peki iyi günler efendim. Şimdi bir çok özür diliyorum tüm izleyiciler.